Merhabalar. <clears throat> Ee, sanatçılar olarak Demokrasi Konferansı'na niye katılıyoruz ve burada olmayı niye önemsiyoruz? Burada hangi umudu görüyoruz? Ben bunu anlatmak istiyorum. Ee, malumumuz insanlık tarihi mücadelelerle dolu. Üstesinden gelemediğini düşündüğü her noktada insanlar kendisini sanatla iyileştirdi, sanatla ifade etti ve sanata sığındı, tıpkı bugün olduğu gibi. Ancak modern dünyada e, sanat da, onun üreticisi olan sanatçı da yok sayılmaya, sistemin dışına itilmeye başladı. Gelinen noktada sanat, ekonomi, mülkiyet, paylaşım, yaratım ve üretim gibi birçok kavramı yeniden ele almak bir zorunluluk haline geldi. Dünyanın pek çok yerinde olduğu gibi sanatçılar bu topraklarda da yüzyıllar boyu bin türlü baskıya, tehdide, haksızlığa uğradı. Çoğu zaman alenen yok edilmek istendi. Ve buna rağmen çok renkli ve direngen bir geleneği her dönemin içinden çıkarmayı ve o dönemi tarif etmeyi başardı. Ancak gelinen noktada tek tek bireysel adımların çare olamayacağı netleşti. Başka türlü bir dünyanın mümkün olduğuna inananlarımızın umudu taşırcasına fısıltı olarak söyledikleri her yerden yükselen bir mırıltı haline almaya başladı. Diyoruz ki belki de artık bu mırıltıları alıp yüksek perdeden sesler çıkarmanın zamanı gelmiştir. Ses teknisyeninden ışıkçısına, sahnede sanatını bizzat icra eden sanatçısından sanat yönetmenine, asistanından ressamına, makyözünden heykeltıraşına, yazarından tasihçisine, çevirmeninden şairine, bütün sahne aksamını taşıyan işin görünmez emekçilerine kadar uzanan bu büyük sanat alanında sigortasızlık, iş güvencesizliği diye başlayan sorunlar silesi bir de salgınla birleşince üzücü kayıplarımız oldu. Her kesim kendi derdini en iyi bilir.
Demokrasi Konferansı'na katılan bütün kesimler en yakıcı meselelerini ve sorunlarının çözümü için düşündükleri ilk adımları dillendirecekler. Böylelikle ortaya her kesimin birbirinin derdini de dinleyebildiği bir büyük anlatı çıkması hedefleniyor. Bu anlatı aslında ne kadar çok kişinin farklı bir toplumda yaşamak istediğinin de bir resmi olacak. Kimin ne istediği konusunda umutsuzca düşünmek yerine gerçek hakkında çok daha yakın bir fikrimiz olacak. Birbirimizi öğrenmek, bilmek ve dayanışmayı öğrenebilmek çok çok önemli. Bu dayanışmadan çıkacak ortak güç sorunlarımızın çözümü için ne yapmamız gerektiğini bize gösterecek. Hem kendi aramızda dayanışarak farklı çözümler oluşturmayı, hem de bu konuda yerel yönetimlerin ve iktidarın üzerinde yaptırım uygulamayı ancak birleşik bir güç olarak kazanabiliriz, başarabiliriz. Sanat, dünyayı şimdi olduğundan başka türlü görebilmek için bir anahtar verir bize. Sanatçılar kapıları nazikçe açmayı, insanları iyileştirmeyi, mutlu etmeyi severler. Bu konferans uzun bir iyileşme, iyileştirme ve değişimi kurgulama yolunda atacağımız ilk adım olabilir. Bundan sonra hem durumun takipçisi olmak hem de yeni adımlar atmak boynumuzun borcu olsun. Daha iyi bir dünya için selam ve sevgilerimizle.